Nerede göbüş? Seveyim mi göbüşü? Ha? Var mı göbüş? Var mı göbüş? <laughs> Ay, seni göbüş seni. Küçük başım benim. Nerede Badik? Nerede Badik? <laughs> Nerede Badik? Çok ilginç bir böcek buldum. Bilim kurgu karakteri gibi. Nereye gidiyorsun? Gitme, gel. Çok değişik. Ne böceğisin acaba sen?
Ay benim canım. O nedir?
Kahve.
Ay bulutlar ne güzelmiş bak.
Hı?
Şimdi fark ettim sana doğru çevirince bulutları.
Kırmızı yumurtlamış.
Ulan yumurtladı.
Merhaba, bugün keyifçiyiz.
Merhaba. <laughs> Bugün keyifçiyiz.
Bugün keyifçiyiz. Niye? Bugün iş yapmadık mı?
Yaptık da bostandaki e, iplerdeki şeyleri şey yaptık.
Bugün sisler bahçemize kadar indi. Çok güzel bir yağmur var. Yağmur yağıyor, kuşlar ötüyor. Hafif hafif rüzgar esiyor. Bulutlar dolaşıyor üstümüzde. Çok güzel. Vadi bugün inanılmaz güzel görünüyor. Bugün hava bulutlu. Sis bahçemize kadar indi. Bahçemizde minik bulutlar dolaşıyor. Karşı dağın tepesi de, arkamızdaki dağlar da artık yavaş yavaş kayboluyor. Her şey çok güzel görünüyor. Bahar yağmurunun tadı başka. Kuşlar yağmur varmış, hava bulutluymuş. Hiç aldırmadan ötüyorlar. Derenin sesi de çok güzel.
Aşağıdan bizim civcivlerden ses geldi. Şimdi inip ona bakacağım. Onun için çıktım. Çok güzel görünüyor. Acaba bunu kim yapmış? Yağmurdan sonra özellikle toprak alanlarda bunu sık sık görebilirsiniz. Bunlar toprağın altındaki dostlarımızın izleri. Solucanlar kabartmışlar burayı. Bakın burada daha belirgin. Çok net bir şekilde seçiliyor. Bu da toprağımızın gittikçe daha sağlıklı ve daha dost canlısı bir toprak haline geldiğini gösteriyor.
Bizim evi dumanlar yutmuş. Uhuhu. <laughs> Vadi duman altı olmuş.
Ne kadar güzel hareket ediyor siz. Bu bulutlar işte böyle yürürken yürürken bahçemizin içine kadar iniyorlar. Pofidik ayaklarıyla minik bulutlar dolaşıyor bahçemizde. Bu taraf tamamen kapalı. Bakın onu da göstereyim size. Keşke tam net gösterebilsem ama şurada dağın önü artık tamamen kapanmış durumda. Bu tarafa doğru yavaş yavaş gidiyor minik bulutlar. İşte böyle gittikçe aşağıya doğru iniyorlar, iniyorlar. En son bizim bahçe sınırımıza kadar geliyorlar. Çok güzel görünüyor.
Tam şu nokta mesela. Tam şurası acayip büyülü görünüyor şu an. Ağaçların arasından geçiyor bulutlar. Evde pencerede oturup bunu izlemek inanılmaz keyif. Şu an kamerada çok belli olmuyor ama o dağın tepesindeki bulutçuklar bahçemize kadar indiler. Şu an bulutların içindeyiz. Çok ince bir sis bulutu ve incecik bir yağmur yağıyor. İnanılmaz güzel.
Wow. Evdeki manzara harika olması lazım şu an. Keşke biraz daha erken gelebilseydim.